Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güncel dini konularla alakalı yazmış olduğum yüzlerce makale var 2007 yılından beri. Bunları değişik internet sitelerinde yayınladım. ahmeteminseyhan.blogcu.com ve ahmeteminseyhan.blogspot.com'da bunlar halen mevcut. Öğrencilerimizden gelen yoğun talep üzerine bunları kendi sesimle seslendirmemi öğrencilerimiz istediler. Bir YouTube kanalı kurmamı istediler. Ben de zaten YouTube kanalını 2011 yılında kurmuştum ama aktif hale getirmemiştim. Öğrencilerimizin de bu talebi üzerine güncellemiş olduğum bu yazıları artık YouTube kanalımda kendim seslendireceğim ve siz değerli okuyucularımla birlikte olacağız. Şimdi ilk konumuzu ele alıyoruz. İlk konumuz şu: intihar edenler ve kader. İnsanın kaderini büyük oranda belirleyen kendi eğilimleri, davranışları, düşünceleri, karakteri, kişiliği, niyeti, samimiyeti, yapıp ettikleri, hayata bakışı, konuştuğu sözler, ettiği dualar veya aldığı beddualardır. Zira ayette Yüce Allah, biz her insanın kaderini kendi boynuna dolamışızdır buyurmaktadır. Yani herkes kendisiyle ilgili kararları özgür iradesiyle kendisi almaktadır. Böyle olduğu için de sonuçlarına katlanmak durumundadır. Örneğin 90 km hızla gidilmesi gereken bir yolda aracıyla 180 km hız yapar ve takla atıp ölürse bu insan kendi kaderini kendisi çizmiş, ölümü seçmiş, yani intihar etmiştir. Bir başkası bile bile AIDS'li birisiyle cinsel ilişkiye girmiş, HIV virüsü kapmış, hastalanıp ölmüşse o da aynı şekilde kaderini kendisi çizmiş, bir nevi intihar etmiştir. Bir diğeri iki katlı ev yapma müsaadesi olan bir arsaya 8 katlı bina yapmış, ilk depremde apartman yerle bir olmuş ve adam enkaz altında kalarak ölmüştür. Bu şahıs da kaderini kendisi çizmiş, kuralları hiçe saymış, yani intihar etmiştir. Bir başkası yüzme bilmediği halde can yeleği de giymeden lastik botla denize veya göle açılmış, sahilden uzaklaşmış, bot alabora olmuş, dalgalar arasında boğularak ölmüş, kendi sonunu kendisi hazırlamış, yani intihar etmiştir. Bir başkası günde 1 ve 2 paket sigara içmiş, ciğerlerini sigara dumanıyla doldurmuş, damarlarını sertleştirmiş, kansere yakalanmış ve nihayet ölmüştür. Yani kendi kaderini kendisi şekillendirmiş, yavaş yavaş intiharı tercih etmiştir. Bu örnekleri elbette çoğaltmamız mümkündür ve özetle böyle yapanlar sorumludurlar. Zira Allah Teala onların istediklerini yaratmıştır. Tercih kula aittir. Hayrı ve şerri yaratan da Allah'tır. İnsanoğlu rüzgarın önündeki bir yaprak gibi değildir. Zira insanın iradesi vardır.
Seçimlerini doğru düzgün yapmayanların Yüce Allah'ı suçlamaya asla hakları yoktur. Bunun yerine kendilerine dönüp bakmaları gerekir. Dolayısıyla bahsettiğimiz şekilde yanlış tercihlerde bulunanlar kendi özgür iradeleriyle bu kararları almaktadırlar. Şunu da ifade edelim ki kaderin nasıl şekilleneceğini hiç kimse bilemez. Zira Yüce Allah her an yeni bir ilahi tasarruftadır. Kulle yevmin huve fî şe'n. Ayette böyle buyurulmaktadır. İnsanın kaderi an be an, saniye saniye yeniden yazılmaktadır. Alnına yazılmış bitmiş bir kader yoktur. Alnımıza bu yazılan kader an be an yazılmaktadır. Bunu unutmamak gerekir. Herkesin imtihanı farklı şekillerde olmaktadır ve önemli olan da imtihanı en güzel şekilde başarmaktır. Muhammed Esed'in çok sevdiğim bir ifadesi vardır ve o da şudur. Günaha yatkınlık oluşturan zihinsel tavır. Yani sürekli kendi beynine yanlış, kötü, olumsuz, menfi mesajlar veren birisi kendine yazık eder ve kaderinin o şekilde oluşmasına, şekillenmesine sebep olur. Örneğin elime bir fırsat geçse de şöyle şöyle yapsam, imkanım olsa da ben de malı götürsem, ah bir fırsatlar elime geçse de imza atıp köşeyi dönsem, bizim elimize böyle fırsatlar geçmez ki diyerek hayıflanan, açgözlülükle kısa yoldan köşe dönme hayalleri kuran, faiz yemeyi, zina etmeyi düşünen birisi kesinlikle yanlış yoldadır ve bu dua, dilek ve temennileriyle kendi kaderini kendisi şekillendirmektedir. Zira böyle sözler söyleyerek zihnine bir ön hazırlık yapmakta, kendisini buna alıştırmakta ve günün birinde eline fırsat geçtiğinde de o haram işlemektedir. Çünkü bu gibi kimseler sürekli böyle bir beklenti içinde olmuşlardır ve o haramı, günahı hiç çekinmeden, utanmadan, rahatlıkla ve de haklı olduklarını düşünerek işlemişlerdir. Onlar aklı selimi yani vahyin aydınlattığı akılla değil de salt akılla hareket etmiş ve içindeki şeytani sesin süslü yalanlarına kanarak bu günahı, soygunu, zinayı, gaspı, cinayeti, faizi, tefeciliği kanıksamış, normal görmüş, üstelik bunları savunmuş ve doğru olduğunu ispatlamaya bile kalkışmışlardır. Sonuç olarak İnsanoğlu kendi kaderini kendisi şekillendirmektedir ve günaha yatkınlık oluşturan zihinsel tavır içinde olması nedeniyle de yanlış kararlar almakta, ölümünü erkene çekmekte, ömrünü kısaltmakta, bir anlamda intihar etmektedir. Dolayısıyla aklı başında bir insan bu kapıyı hiçbir zaman açmamalı ve sürekli kapalı tutmalıdır. Yoksa günaha yatkınlık oluşturan zihinsel tavır nedeniyle cinayet işlemesi, zina etmesi, içki içmesi, kumara dalması veya intihar etmesi kaçınılmaz olur ve bunda da sorumluluk tamamen kendisine aittir diyorum. Beni ilgiyle takip eden çok değerli izleyicilerimi saygıyla selamlıyor. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum.